Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizlere Can Yaman'dan yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman'ın yeni gömleği, yepyeni e, duruşu sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. E, Can Yaman her zamanki gibi yepyeni kareleriyle dikkat çekti ve e, sevgilisiyle birlikte biliyorsunuz yepyeni bir dizisi çekiliyor. Can Yaman'ın yeni dizisi çok yakında bizlerle beraber olacak. Sizlere çok özel görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Can Yaman'ın en çok yüzüğü dikkat çekti. Herkes Can Yaman'ın yüzüğünü konuşuyor arkadaşlar. Sizler için de en yeni kareleri paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım bu videomu da beğendiniz. Sizlere yepyeni e, görsellerden ibaret olan Can Yaman'ın karelerini paylaştım. Ve tam detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olmanız, izlemeniz ve bu videoyu da like etmeniz önemli arkadaşlar. Yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Can Yaman sizce Diletta Leotta yoksa Francesca yoksa Demet Özdemir'le mi iyi görünüyordu? Hoşçakalın.